Ben İlhan Alkan, Balıkesir Manyas Kızık Mahallesi'nde çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşan bir kardeşinizim. İşletmemizde yetmiş tane hayvan bulunmakta. E, sağılır hayvanımız otuz adet, ortalamamız yirmi beş kilo, günlük ortalama yedi yüz elli kilo gibi süt alıyoruz. Yaklaşık bir yıldır Öztürk Yem'le iş ortaklığı yapıyoruz. Yemi kullanmaya başladığımızdan beri hayvanlarımızda süt verimi olsun, döl verimi olsun herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Etrafımdaki bütün üreticilere gönül rahatlığıyla kullanmalarını tavsiye ediyorum. Yıllardan beri çiftçilik ve hayvancılıkla uğraşan bizler kötü zamanlarda geçirsek, iyi zamanlarda geçirsek severek ve gönülden üretmeye devam edeceğiz. Herkese bereketli günler.